Çocuk Bayramı'nın yüz dördüncü yılı kutlama programına hoş geldiniz. Bayramınızı kutluyor, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet güneşinin berrak yüzünü vatan ufkunda gösterdiği gün olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz dördüncü yıl dönümüne ulaşmanın heyecanıyla kavuşmuş olduğumuz bir yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı daha sevinç ve coşkuyla kutluyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Büyük Türk milletinin milli iradeyi her türlü gücün üstünde tuttuğunun ilanıdır. Bağımsız ve yeni bir Türk devletinin temellerinin atıldığı İstiklal Savaşı'nı yöneten Gazi Meclisimiz, milletimizin tüm fertleriyle birlikte Cumhuriyetimizin ilanına giden yolda önemli hizmetler vermiştir. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ilkesi etrafında bütünleşen milletimiz istiklalimizin ve istikbalimizin güvencesi olmuştur. yirmi üç Nisan bizim için öylesine bir tarih değildir. Bir dönüm noktasıdır. Esaret zincirleriyle ayakları bağlanmak istenen yaralı aslanın bu esareti kabul etmediğinin, sabrın sonunun selamet olduğunun en güzel örneğidir. Bir milletin kültürlerinden, küllerinden doğuşunun cümle aleme ilanıdır yirmi üç Nisan. Sevgiye, barışa, dostluğa, kardeşliğe açılan aydınlık ve büyük bir kapı olan yirmi üç Nisan, sevinç ve gururla kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak bilinen ülkemizin geleceğinin teminatı olan çocuklarımıza sevgi ve güvenin göstermektedir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ve yüce milletimizin umudu, neşesi ve güvencesi sevgili çocuklar, sevgili gençler. Bu önemli günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk sadece Türk çocuklarına değil, tüm dünya çocuklarına hediye ederek onları onore etmiştir. İşte bu Atatürk'ün çocuklara verdiği değerin ve duyduğu güvenin en büyük göstergesidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere olan şu hitabını hiç unutmamanız gerekir. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Her şeyin en güzeline layık olan sizler, okuyan, araştıran, düşünen, sorgulayan, bilimi ve teknolojiyi yararlı bir şekilde kullanan, kendine güvenen bireyler olarak yetiştiğiniz müddetçe ülkemiz ve insanlık adına büyük bir güvence olacağınızı aklınızdan çıkarmayınız. Değerli yönetici ve öğretmen arkadaşlarım, ülkemizin, milletimizin, dünyanın ve insanlığın geleceği ve barışa katkısı açısından büyük önem taşıyan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı her geçen yıl daha coşkulu, heyecanlı ve sevinçli kutlarken geleceğimizin güvencesi olan sevgili yavrularımızın en donanımlı şekilde yetişmesi için daha fazla çalışmamız gerektiğinin de bilincindeyiz. Biliyoruz ki bugün milletler arası ilişkilerde egemenlik ve güç kavramı bilgiyi kullanma yeteneğine sahip olanlar ve yeteneklerini geliştirenler tarafından etkili ve güçlü bir şekilde kullanılmaktadır. Bu itibarla geleceğimizin en büyük teminatı olan çocuklarımızı ve gençlerimizi bilgili, toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilecek girişken, küresel düşünüp yerel hareket edebilen tarzda yetiştirebilme sorumluluğu üzerinizdedir. Yapmakta olduğunuz bu kutsal görev her türlü takdirin üzerindedir.